Önemli ki tanısın. Sonra annen anladığım kadarıyla evden gidince o üç çocuk ortada kalmış. Sen ve diğer iki kardeşin.
Evet.
Biri ablan, biri abin, biri sen.
Evet.
Abin erkek olduğu için babanın yanında kalmış, konu komşu bakmış.
Evet. Evet.
Siz iki abla evlatlık değil anladığım kadarıyla. Evlatlık başka bir şey yani nüfuslarını almıyorlar gittiğiniz aileler.
Yok yok, almadılar.
Heh, ablanla sen İstanbul'a geliyorsun. Sen Bahçeşehir'de bir ailenin yanına geliyorsun.
Evet. Evet.
Geldiğin ailenin iki tane oğlu var.
Evet. Evet.
Sen de geldiğinde 8 yaşındasın.
Evet.
Seni okula yazdırmadılar mı?
Yok yok.
Aslında 8 yaşındasın.
Evet.
Okula da yazdırılman lazım. Ama temizlik için falan olsan evde var birisi diyorsun temizlik yapan.
Vardı, bana da yaptırırlardı yani. Hazır ekmek yok diyorlardı. Yapacaksın diyorlardı. Yapmazsan seni banyoya kilitlerim. Ya da bir odaya kilitlerim, akşama kadar beklersin diyorlardı.
Yengemden dolayı olmuş oldu yani.
Yengenden.
Evet, yengem.
E siz demediniz mi o biraz çok ufak diye?
Ufak dedim ama adam yengem.
Uygundur dedi.
Evet.
Yani kötü yola düşmesin diye, kötü yola düşmesin diye, aç kalmasın diye
Büyütürsün dedi.
Kısmet meselesi.
mi?
Ne yapalım?
Belki kader oymuş. Hayırlısı olsun.
Yengem büyütürsün demedi mi?
Allah mesut etsin.
İşte öyle dedi yani. Hem büyütürsün hem işte.
He? Yengesi büyütürsün dedi.
Allah mesut etsin. Neyse iyi olur.
Ne yapalım?
Ahmet Bey, peki yani 13 yaşındaki çocuk evde, ya çocuk yani evde eşlik yapabiliyor mu? Yani ben 13 yaşındaki halimi hatırlamıyorum bile.
Ha, eşlik nasıl olur?
Zaten hani başka şeyi hiç aklıma bile getirmek istemiyorum da. Hani temizlikti, yemekti, bir evi toplamaktı, ne bileyim anahtarı evde unutma falanı bile hani anahtarı evde unutmadan dışarı çıkmayı soruyorum. Bak hani her şeyi bir kenara bıraktım.
Ha, eşlik bu demek.
Hocam diyorum ki
Hocam şimdi işi karıştırma.
Ha, kızmayın, şaka yaptım.
hocam bazı yani başka şeyi ne olur hocam şakasını yapmayın. O kadar sinirlerim bozuluyor ki bakın tüylerim diken diken oluyor.
Ben şaka yaptım diye.
Biliyorum hocam yani başka şeyi hiç aklıma bile getiremiyorum da anahtarı evde unutmadan mesela dışarı çıkmayı soruyorum falan yani. Yapabiliyor muydu?
Yapamayız.
He? Yapamıyordu değil mi?
Yani de hala bunun annesi bana yani kötülük yapıyor, yani iyi davranmıyor yani. Eşimin şeyinden yani durmayacağım evde, durmayacağım çünkü bırakıp gideceğim ama sabrediyorum.
He? Efendim?
Bunun annesinin yüzünden yani bana annelik göstermiyor, yani iyi davranmıyor. 6 tane çocuğum var, ben de yani çok çektiğim için 6 tane çocuğumu bırakıp da gidemiyorum yani.
E siz...
Ben yani kendi yaşadığım için çocuklarım yaşamasın diye bırakıp da gidemiyorum.
Sen kayınvalidenin yanına gitti. Kayınvalide baştaydı. Anca o baktı sana da yani. Ama direkt sana bir şey söyleyeyim mi? Kayınvaliden de sana annelik yapmıştır yani.
Yapmadı. Yani burada yüzü vardı, yapmadı. Hep kötü, hep kötü.
Yani benim için o iş yapmasın diye yani katlanıyorum çocuklarım için.
Ya Ahmet Bey sana şey yapmıyor mu? Seni korumuyor mu annesine karşı?
Koruyor ama o da
Ha?
Ne kadar koruyoruz? Annem bir yönde.
E korursun canım, karıma laf söyleme dersin.
Ya korusun bir tamam sus diyebiliyorsun yani. O kadar diyebilirsin.
Peki annen neden kızıyor Dilek'e?
Başka bir şey diyemezsin ki annen yani bu sonuçta.
Annen neden kızıyor Dilek'e?
yok, geldim seneden beri yani hiç yani evlendiğimizden hiç yani hiç evlendiğimizden beri hiç iyi davranmadı yani hep kötü hep kötü.
10 dakika arada
Yani Ahmet Bey, annen bu evliliğe karşı
Ha?
görüşebilir miyiz?
mıydı?
Konuşabilir miyiz?
Konu.
10 dakika sonra konuşabilir miyiz? Bir arada.
Hey. Ha arada ha. Şimdi Dilek, yani olay tabii baştan yanlış hayatım ya.
Ahmet Bey, annen evliliğinize baştan karşı mıydı?
Hayır hayır hayır. Baştan yok, karşı değil.
Efendim istemeye gidiyorlar. İstemeye gidince öbür kız olmayınca bu kızı alıp geliyorlar.
Evet.
Yani aile de var işin içerisinde, bu yüksüz gitmem.
Yani kendi